Merhaba kıymetli dinleyenler. Fenerbahçe Aston Villa maçını skora bakarak okumak, büyük resmi kaçırmak olur. Evet, sonuçta bir mağlubiyet var. Ama bu 1-0 oyunun tamamını anlatmıyor. Fenerbahçe sahada çekinmedi. Geriye yaslanmadı. Rakibini beklemedi. Aksine oyunu oynamak isteyen, topa sahip olmayı ve ritmi kurmayı deneyen bir Fenerbahçe vardı. Bu Avrupa maçları için önemli bir niyet göstergesi. Ancak bu seviyede niyet yetmiyor. Aston Villa tam da beklenen refleksi gösterdi. Oyunu bozmadı ama daralttı. Alanları kapattı. Tempoyu düşürdü ve Fenerbahçe'yi sabırsızlığa itti. Fenerbahçe üretmeye çalıştı ama son paslarda ve karar anlarında netlik sağlayamadı. Maçın kırıldığı yer tam da burasıydı. Avrupa'da bazen bir an 90 dakikanın önüne geçer. Aston Villa o anı yakaladı. Fenerbahçe ise kaçırdı. Bu mağlubiyet Fenerbahçe için bir geri adım değil, bir ölçüm. Takımın Avrupa temposuna ne kadar hazır olduğunu, nerelerde zorlandığını gösteren bir sınavdı bu. Oyun cesareti var, fiziksel karşılık var. Ama detaylarda hala eksikler hissediliyor. Fenerbahçe bu masada kalmak istiyorsa oyunu kadar soğukkanlılığını da büyütmek zorunda. Çünkü Avrupa hatayı değil, öğreneni ödüllendirir. Ben Gökhan İlhan, yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.